Yıkıldı. An itibarıyla İzmir Borno, Özkanlar'da karşı apartmanımız, karşı apartmanımız, karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayını alma ya alma ya Allah'a çoğunayım. Canı yayını alma hiç kimse ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyorsun ya. Bir sessiz olun ya. Tamam bir sakin. Tamam devrem ben de polisim. Bu bizim karşı ben tamam. burada oturuyorum. Bir konuda şey arkadaşları sesin eee hale getirin de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Şey ya of.